Aa buldum, atıyorum abi.
Bak bak. Buldum buldum.
Ha buldun mu?
Merhaba, bugünkü mini bilgi yayınımızda
Arkadaşlar bu özel bir videodur. TRT maksadıyla Türkiye'deki belgesel kapatışı bu.
Belgeselle kapatış değil mi abi?
Türklere özgü ölçü birimleri artı 18. Yalnız küçük dokunuşlar var. Çok zaten düzgün bir aksanla, düzgün bir diksiyonla anlatıyor hocamız.
Türklere özgü. Bugünkü mini bilgi yayınımızda Türklere özgü toplumsal ve bölgesel ölçü birimlerini sizinle paylaşacağız. Anasının amında eşittir uzaklık ölçüsü. Göt kadar eşittir küçüklük ölçüsü. Götüm dondu eşittir soğukluk ölçüsü. Gavur amı gibi eşittir sıcaklık ölçüsü. Sik kafalı eşittir zeka ölçüsü. Eşeğin sikine kelebek konmuş eşittir estetik ölçüsü. Amına tuz döker de yalatır eşittir kadın için zeka ölçüsü. Güvenme yetime döner koyar götüne eşittir toplumsal dayanışma ölçüsü. Bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olurmuş eşittir tecrübe ölçüsü. Siki taşağına denk eşittir işlerinin keyfinin yerinde olma ölçüsü. Am üzerinde göt sikmek rahatlık ölçüsü. Kimin eli kimin sikinde belli değil eşittir karışıklık ölçüsü. Senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban sikmişliğim var eşittir aşağılama ölçüsü. Nenem pekmez kaynatır, dedem sikini oynatır eşittir sosyal duyarsızlık ölçüsü. Fasulye yiyelim ete para vermeyelim, birbirimizi sikelim göte para vermeyelim eşittir öz kaynaklarla yetinme ölçüsü. Bahtsız bedeviyi çölde kutup ayısı sikermiş eşittir şanssızlık ölçüsü. Tay sikildiği çayırı özlermiş eşittir nostalji ölçüsü. Ne emmeye ne gömmeye gelmek eşittir hoşnutsuz insan ölçüsü. Konya Ovası'nda sıçacak yer bulamamak eşittir beceriksizlik ölçüsü. Mahalle yanarken orospu camda saçını tararmış eşittir umursamazlık ölçüsü. Seni siker bir de üzerinde takım elbise dikerim eşittir aşağılama ölçüsü. Bilmiyorsan götünün huyunu, içmeyeceksin turşunun suyunu eşittir kendini tanıma ölçüsü. Uyduramadım havasına, gel otur kafasına eşittir kötü bahane ölçüsü. Gelirsen ekime, gelmezsen sikime eşittir umurunda olmama ölçüsü.
Umurunda olmama.
Elini sikini bilmeyen kendi sikini piyade tüfeği sanırmış eşittir öz farkındalık ölçüsü.
Öz farkındalık ne bu?
Dünya sikine, minare götüne eşittir vurdum duymazlık ölçüsü.
Yurdum insanı gariptir, İbne dersin kızar da sikersin aldırmaz, eşittir hassasiyet ölçüsü. Şapa tükürsem olur mu şeker, cinsini çektiğim cinsine çeker ve soydum ektim, soyundum ektim, cinsini siktiğim cinsine çektin eşittir genetik bilimine saygı ölçüsü.
Genetik bilimine saygı.
Sevgili dinleyenler, bugünkü mini bilgilendirmemizde Türk dil ve edebiyatında bölgesel olarak anlamları aynı ama sözleri değişkenlik gösterebilen ölçüleri sizinle paylaştık. Bir sonraki mini bilgilendirme yayınımızda görüşmek üzere.
Oğlum çok iyi ya. Bir de böyle o kadar düzgün Türkçeyle diksiyonla <laughs> anlatıyor ki. Hani kadına yakıştıramıyorsun o küfürleri yani. Uymuyor. Ama on numara bilgiler. Ve hepsi gerçekten karşılığı yani. Sabah sabah ne yaşıyoruz <laughs> bileyim amına koyayım. Hadi lan hadi. Tam 12 yapacak mıyız ya? Yapalım hadi. O kadar şey 7 dakika daha konuşalım. Bitti mi oğlum? Bak son o oyun beni bitirdi. Medieval bitirdi beni. Koşmaya başladıktan sonra ben iptal oldum orada.